Amanita argentea, halk arasında gümüş toprakyaran mantarı olarak bilinen bir mantar türüdür. Bu tür, genellikle gümüşi gri renkte, parlak ve pürüzsüz bir şapkaya sahiptir. Şapkanın çapı genellikle 5 ila 15 cm arasında değişir ve kenarları hafifçe dalgalı veya çizgili olabilir. Gençken kubbeli, olgunlaştıkça ise düzleşir. Kısa lameller ise seyrek ve kesiktir. Uçları sapa temas etmez. Amanita argentea'nın sapı, 6 ila 15 cm uzunluğunda ve 1 ila 2 cm kalınlığındadır. Sapın tabanında belirgin bir volva bulunur. Volva geniş, kalın, zarımsı, beyazımsı veya dış kısımda soluk ten rengi lekelidir. Genellikle çam ormanlarında, asidik topraklarda ve orman zeminlerinde bulunur. Bu türün yenilebilir olup olmadığı kesin olarak belirlenmemiştir, bu nedenle dikkatli olunmalı ve bu cinsin diğer zehirli türleriyle karışmaması için tanımlama konusunda bilgi sahibi olunması önemlidir. Amanita ailesine, bu konuda uzman olmayan kişilerin mutlaka uzak durması gerekir.